Gözüm kara gözüm, on bir ayın sultanı Ramazan'dan bahsedelim iki gözüm.
Ya oğlum, alsana şunu ele. Vallahi uykum geldi.
Anne bir dur ya.
Baba biz bunu okulda izledik. Vallahi okuldaki daha komik.
Ee, tamam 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 ee, bahsedelim.
Hiç yani.
Hacı var.
Ya İhsan Bey söylesene lafını.
Ha, ha, e, Hacı Cavcav bahsedelim.
Abicim yok bu böyle olmuyor ya. Baksana nasıl sıkıldı millet, biraz canlan ya.
Evet, tamam bahsedelim Hacı Cavcav bahsedelim.
Ha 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 bak bak nasıl canlandı seyirci. Ey kara gözüm kara gözüm, söyle bakalım oruç çeşitlerini. Ay benim gözümün feri. Vay vay vay.
Bilmem acep nedir Rece... E, nedir ha, Hacı Cavcav?
Kainat anne.
Ne oldu? Top mu patladı?
Babaanne.
Oho! Millet şimdiden uyumaya başlarsa yandık. Ya bu iş böyle olmaz Tarık kardeş. Bak en iyisi sen bu işi benim bacanağa devret ha.
Bacana mı? Niye ya? Yıllardır ben yaparım bu işi. Orhan ne diyor bu?
Boş boş konuşuyor işte kardeşim. Sen boş ver bunu. Sen bunu dinleme. Ee, sen çok iyisin. Süpersin de sorun şeyde. Bakacağız sorunlara.
Bacanak. Muhtarın dediğin mi desene ya. Uyuyor işte millet sıkılıyor. İşi senden istediler yapmanı ya.
Orhan hakikaten neyde sorun ya?
Sorun metinde. Metinde Tarık. Ama sen bana bırak, ben halledeceğim. Oradan atacağım yerler var. Yardım babında dış göz.
Peki. Baştan alalım.
Al bakalım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi repliklere tak tak karşılık veriyoruz anında. Höst höst çekil. Orası benim yerim. Hadi başla.
Kara gözüm iki gözüm, Ramazan'dan haberin var mı?
Konuşsana oğlum. Ne dedik? Tak tak.
Ee, ha, iyi. Var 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 var. Hacı atım var. Babası seslendi, imdi eve gitti.
Güzel değil mi? Burayı ben yazdım.
Ho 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 ho. Yahu ben onu mu dedim iki gözümün çiçeği, aklını mı yedi?
Yok, yemedim. Çünkü e, orucum bozulur, iftarda yürüm artık.
<laughs> Oluyor oluyor bak. Bak. Gülüyorlar işte.
Ya Orhan, benimkini mi yapsak acaba ya? Daha öğretici, bilgilendiriciydi. Bu ne abi böyle?
Tarığım seninki de sıkıcıydı be kardeşim.
Vallahi kusura bakma ama bence de öyle.
Sıkıcı derken şimdi sen öğretmensin ya, matematikte, fizikte onlar ciddi konular. Böyle bu daha bambaşka bir şey yani. Yani anlatabiliyor muyum? Hadi, hadi devam, devam. Hadi. Evet, devam.
Peki hadi. O değil be Karagöz'üm, bildiğimiz Ramazan. Hani yılda bir geliyor ya.
Şişt Bere. Kız Bere. Teyzem nerede teyze?
Lan Karagöz! Şimdi mor göz yapacağım seni.
Ee, he, he, he.
Geç oyun oyna hadi.
Ha, he, he, he. Tamam sen e, Almanya'daki Ramazan'dan bahsettin o zaman. E, anasına mektup yazmış, Mayıs'ta e, gelecekmiş.
Yahu Karagöz, Allah iyiliğini versin. Şu mübarek Ramazan'da güldürdün beni. Allah Ramazan sabrı versin.
Sabri mi? Benim eski çırak Sabri. Ha, e, yok yok, e, şimdi sen karıştırma şimdi Sabri'yi canım.
Sabri mi?
Olmuyor ya. Vallahi olmuyor yani. Olmuyor arkadaşlar. Daha coşkulu, daha nüktedan. Öyle kalas gibi değil lütfen ya. Hem kızım sana ne oluyor? Gak diyorlar gülüyorsun, guk diyorlar gülüyorsun. Bunaldım.
E komik baba.
Neresi komik yavrum, ben niye gülmüyorum?
Aferin benim oğluma. Her yeri titretiyor. Maşallah her yerin patronu.
Neyse. Hadi bakalım bir daha alalım hadi. Hadi daha coşkulu. Geç tam karşısına geç. Vere vere kapatma şöyle. Heh. Hadi.
Kara gözüm iki gözüm, söyle bir Ramazan ilahisi bakalım.
Ha, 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 ha. Neydi ya? Orhan, ne diyecektim ben burada ya?
Herkesin yüzü gülsün, Ramazan geldi Ramazan diyeceksin İhsan Bey amca.
Aferin benim kızıma.
Ya utan ya. Çocuk ezberledi, sen daha hala sahnede kemküm edip duruyorsun. Yok bundan Karagöz olmayacak. Çekil şöyle.
Ya kusura bakma İhsan Usta ama böyle yetişmez. Hep unutuyorsun repliklerini.
Neden? Çünkü kendini oldum zanneden bir aktör parçası görüyoruz. İhsan senden olmaz kardeşim. Açık konuşalım. Sanatta sporda torpil olmaz. Tarık çok haklı. Sözleri unutuyorsun, replikleri unutuyorsun. Geç otur şöyle.
Oturmam ben bacanak.
Bana bacanak deyip durma, şimdi çekeceğim ağzına bir tane.
Dersem ne olur? Pide sponsoruyum ben. Bu oyunda da seninle beraber olmalıyım. Olmalıyım ki Aysun Hanım'la yakınlaşalım değil mi?
Sandalyeyi kafana yiyeceksin artık. Kızıyorum ama. Yoksun diyorsam yoksun. Çekil.
Varım diyorum bacanak.
Tamam. Bu oyunu kim koyuyor? Ben koyuyorum değil mi? Ben de ne yapıyorum abicim? Sen yoksun diyorum. Anlatabiliyor muyum? Üç hayırla yoksun.
Sen mi koyuyorsun? E Orhan hani sen bana yardıma gelmiştin.
Ee, şey öyle öyle lafın gelişi. İşte sahnede şey yaptım ben. O, o öyle dediğin gibi öyle şey.
Tarık'ın işini elinden aldığını söylerim bak. Beni idare et bacanak.
Hı? Yakışır mı sana? Hı? Yakışır mı? Hı? Olur mu? Tarık. Bu da olsun. Var bunda bir şeyler var. Ha azimli azimli gayretli. Hadi bir daha deneyelim. Gayretli bu. Geç.
<laughs>